Sizlere aradığınız kalite ve güveni sunan BP istasyonlarında ihtiyacınız olan her şeyi bulabilirsiniz. Üstelik Akses'e özel bir ay ekstra erteleme ve %2 çift para fırsatıyla. Şimdi Akses'le tüm yollar BP'den geçiyor.
Hemen geliyorum.
Doktor Tuğba Hanım, acile bekleniyorsunuz.
Doktor hanım, tansiyon 22 10, nabız Tamam, 106 serumunu verdiniz mi?
Zorluklar da, keyif de hayatın içinde. Eti çikolata keyfi. Keyfini çıkarın.
Bir tatsızlık çıkmaz değil mi amcaoğlu?
Merdiveni tut Sırrı.
Çelik, eminsin değil mi?
Eminim.
<laughs> Çelik sen var ya sen.
Anne.
Anne.
Aferin. Baş baş.
Maması da hazırmış kızımın. Neredeymiş benim kızım? Neredeymiş?
Anne.
Ne?
Anne.
Anne mi? Anne dedi. Bana anne dedi.
Annenizi en mutlu eden hediyeniz neydi hatırlıyor musunuz? Eminiz o hiç unutmamıştır.
Anne! Anne! İmdat!
Yemeğe Maggi tavuk bulyon katın, gerçek köy tavuğu lezzetini yakalayın. Şimdi köy tavuğu tadında. Nestle'den.
Haydi kızlar, 1 2 1 2. Daha hızlı. Daha tempolu. Daha enerjik. Neyin var kuzum? Çok sıkıyor. Bizim çok sıkıyor. Bak şu bölümü. Bence Ebi Baby kullan. Gerçekten mi? Gerçekten.
Esnek cırt bant, esnek bel lastiği. Sadece Ebi Baby'de.
Ebi Baby tübe tübe esnek. İşte böyle.
Şimdi bebeğinizin hassas cildine dost, lekelere etkili yepyeni bir Omo var. Bebek giysileri için Pediatri Birliği'nin önerdiği dermatolojik olarak onaylı özel formülüyle Omo Baby. Kirlenmek güzeldir.
Yanımda ıslak mendil var. Sana vereyim mi? Ver ver. Baksana. Baby baby.
Soya ye ki kalp ve damar sağlığın korunsun. En sağlıklısı, en lezzetlisi. Var mı bizim soya gibisi?
Sofranızda Besel zeytinyağlı, evinizde sağlık, kalbinizde mutluluk. Besel zeytinyağlı, ritmini koru.
Bosch Ankastre ürünlerde herkes aynı heyecanı yaşasın diye büyük fırsat var. Şimdi ocak artı fırın artı davlumbaz 1497 YTL. Üstelik peşin fiyatına 5 taksit. Bosch.
Eti kaymaklım hiç öyle mi yenir akıllım? Bak ben sana göstereyim. Bisküvileri şöyle ayıracaksın, kremasını şöyle yiyeceksin. İşte Eti kaymaklım böyle yenir.
Eti kaymaklım ye. Nasıl istersen öyle ye.
Yeni Cif Mutfak Jel. Çamaşır suyu katkılı güçlü formül. Diğer temizleyiciyle test edelim. Dökelim, bekleyelim ve görelim. Rakibinden 4 kat daha güçlü. Cif Mutfak Jel en ağır kirleri ovalamadan mükemmel temizler. Yeni Cif Mutfak Jel. Sadece dök, bekle, sil. Bu kadar kolay.
Henkel yeni Dixie Power Cleaner'ı sunar. Dixie Power Cleaner sabun artıklarını, inatçı kirleri, kireç kalıntılarını ve pas lekelerini yok eder. Dixie, ev temizliğinde ultra güç.